Bugün pilav pasta yapıyoruz. Bugün benim doğum günüm ve kendime pilav pasta yapacağım. Önce yağımızı tencereye ekleyeceğim. Elimde iç yağ olduğu için ben iç yağ kullanıyorum. Elimde iç yağ olmasaydı tereyağdan yapardım. Yağım erimeye başladı. Buzluktan çıkardım, etimi ekleyeceğim şimdi. Et birazcık kavuracağım. Etim biraz yumuşadı, içerisine soğanları ekleyeceğim. Soğanlarla da biraz kavuruyorum. Tarifte normalde jülyen havuç kullanmam gerek. Ama ben böyle hafta başında havuçları rendeleyip dolaba atıyorum. O yüzden de rende havuç kullanacağım. Sarımsakları unutmuşum, hemen ekliyorum. Tüm lezzetler iç içe geçti. Hepsini kavurdum. Şimdi sıra pirinci eklemekte. Suyunu vereceğim. Umarım ölçüsünü tutturabilirim. En zor kısma geçtik. Pişmesini bekleyeceğiz. Pastam pişti. Şimdi bunu tencereden çıkartmamız gerekiyor. O an geldi. Hazır mısınız? Çevirmeden önce eğer beni hala takip etmiyorsanız doğum günü hediyesi olarak bir takibinizi alırım. Ta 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 ta. Ama yine de çok güzel gözüküyor. Az daha unutuyordum. İyi ki doğdun be. Şunu da kapatalım. Hemen bir de tadına bakıyorum. Böyle bir lezzet olamaz.